Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda iki bin yirmi beş yılında izlediğim ve okuduklarımı değerlendiriyoruz. Bu videoda bahsi geçen kitaplar ve izletilerin hiçbiri tükettiklerimin tamamı değil. Çünkü tükettiklerimin tamamını koyarsam videoya, video çok uzun bir hal alacağı için sadece bir kısmını bahsetmek istediklerimi ekledim. Umarım seversiniz videomu. İyi seyirler. İlk kitabımız Ne Yaptığını Biliyorum. Bu kitabı görmeyeniniz, duymayanınız kalmamıştır diye düşünüyorum ama yine de ben bu videoya koymak istedim. Bir gün çok fazla olayın yaşanmadığı bir kasabada bir cinayet gerçekleşiyor. Bir cinayetle ilgilenen bir dedektifimiz ve cinayet haberini sunmak isteyen bir spikerimiz var. Bu spiker ve dedektifin birbiriyle tanıştığını öğrendiğimizi öğrendiğimiz anda bu hani kitabı ters köşeye içereceğini çok net bir şekilde anlıyoruz. Bu kitabı aşırı derecede beğendim. Hani bu yıl okuduklarımın içerisinde en sevdiklerimden biri olabilir. Bu kitaba puanım on üzerinden dokuz. Sadece sonundaki kimin katil oluşunu öğrenmemiz biraz beni şaşırttı ve pek be- beklemediğim, birazcık mantık dışı bulduğum bir şey olduğundan bir puan kırdım. Ee, onun dışında mükemmel, soluksuz okuduğum bir kitaptı. Eğer ters köşeleri seviyorsanız bu kitabı kesinlikle öneririm. Önereceğim ikinci kitap da Albert Camus'dan Yabancı kitabı. Bir gün annesinin ölüm haberini alan bir adam annesinin kaldığı huzur evine taziye işleriyle ilgilenmek için gidiyor. Ama kitabı okurken aynı zamanda bu adamın annesini sevmediğini mi yoksa e, ölümü kabullendiğini mi adlı bir felsefi bir içsel bir çatışmayı okuyoruz aslında. Hani kitabı okurken kendimizle içsel bir çatışmaya giriyoruz. Biraz düşündürücü, kısa ama düşündürücü bir kitap olduğu için bu kitabı da bu listeye katmak istedim. Çok beğendiğim kitaplar arasında oldu. Yani insana böyle farklı şeyler hissettiriyor. Sadece kurgusuyla değil, e, insana hissettirdikleriyle de biraz farklı. Bazı sayfalarda durup böyle duvara boş boş baktığım anlar bile oldu yani. Bu arada annem çağırdığı için pazara gittim geldim. O yüzden makyajıma biraz değişiklik olmuş olabilir. Her neyse, sonrasında önereceğim kitaplar ise bir ikileme. November'ı Öldürmek ve November'ı Avlamak. Ben bu seriyi zaten başka bir videomda daha bahsetmiştim. Ancak yine bu videoda bahsetmek istedim çünkü gerçekten çok sevdiğim bir seri oldu. Sadece sonunu biraz basit buldum. Onun dışında gerçekten çok iyiydi. Bu kitaba puanı on üzerinden yedi. altı buçuk da olabilir ama yedi. Çünkü karakterleri gerçekten çok sevdim. Özellikle baş ana erkek karakter gerçekten çok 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 felaket iyiydi yani. O yüzden sıradaki kitabımız ise Siyah Buz. Siyah Buz, e, dağcılık yapmaya giren iki tane kadın ana karakterimiz var. Kız diyelim daha doğrusu. on altı on yedi yaşlarındalar çünkü. İki tane kız karakterimiz var. Bu kız karakterimiz dağa çıktıklarında teknik sorunlar yaşıyorlar ve mahsur kalıyorlar. Ve bunların hayatta kalma mücadelesini okuyoruz. Ee, gerçekten güzel bir kitap. İçerisinde hem aşk hem romantizm hem de birazcık böyle düşmandan aşka tarzı bir şeyler olduğu için gayet hoşuma gitti. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Yazarın ben yazım tarzını pek beğenmedim. Başka bir kitabını daha okumuştum. Hani yazım tarzını pek beğenmedim. Konuları okey idare eder ama Yazım tarzından ötürü birazcık kitabı yavaş yavaş okudum. Çok böyle sindire sindire okudum. Böyle soluksuz okuduğum kitaplardan değildi. Konusundan ötürü bu kitaba on üzerinden beş vermek istiyorum. on üzerinden beş veriyorum. Şimdi bahsedeceğim kitap ise bir seri, üçleme. Herkesin bildiği klasik Genç Elitler serisi. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur kesinlikle. Genç Elitler serisi fantastik bir seri. Fantastik kitap sevmiyorsanız bunu seveceğinizi düşünmüyorum. Şimdi e, öncelikle bir kanlı hüma diye bir hastalık var. Bu hastalıktan ötürü bazı yetişkinler ölüyor. Bazı gençlerin vücudunda ise mesela böyle kalıcı hasarlar oluşuyor. Yani saç rengi değişiyor. Vücudunda büyük büyük yaralar falan oluyor böyle. Hani bu e, o, o insanları işaretli yapıyor ve o insanlara Malfeo deniliyor. Yanlış okumadıysam. Çünkü ben böyle kelimeleri okumadan şipşak diye geçiyorum. Yani Malfeo deniliyor. E, bu Malfeo'ların bazıları güçlere sahip. Bu güçlere sahip, olağanüstü güçlere sahip olanlara da genç elitler deniliyor. Ana karakterimiz de bir genç elit ve bu kitapta ana karakterimizin güçlerinin nasıl ortaya çıktığını daha çok genellikle okuyoruz. Bu kitapta ise ana karakterimiz artık kendi hanedanlığını, cemiyetini kuruyor. Hani genç elitlerden, genç elitlerin hançer cemiyeti var orada. Burada da kendine ait farklı bir cemiyet kuruyor. Kurduğu cemiyette arkadaşlar ediniyor. Buna bazı kardeşi falan katılıyor yani. Bu da onun yine aynı şekilde devamı. Serinin üçüncü kitabı olan ise Gece Yıldızı kitabı. Bu final kitap. Burada da her şey bildiğiniz gibi sonuca bağlanıyor. Bir sonuca bağlanıyor. Güçleriyle dünyayı düzeltmeye çalışıyorlar falan filan. Fantastik bir seri. Çok pek fazla anlata, anlatabildiğimi düşünmedim. Şu an hani iyi anlatabildiğimi düşünmedim ama bu seriyi okuyanlar bilir. Seriyi okurken aslında sıkılıyorsunuz ama seri bitince de böyle bir boşluğa düşüyorsunuz. Hani dizi izlersiniz izlersiniz bazı bölümleri sıkıcı gelir ileri alırsınız ya, bu da öyle. Okuyorsunuz, okudukça biraz sıkıcı geliyor. Ondan sonra böyle şey yapıyorsunuz hani ama sonu bitince de böyle bir kötü hissediyorsunuz. Ondan bir ayrı bir günlük hayatınızda bir rutinlik bir şey eksik kalmış gibi hissediyorsunuz. Çünkü üç kitabı hani bir hafta iki hafta kadar falan okuyorsunuz yani. O da hayatınızda bir bir bölüm böyle kaplamış kadar oluyor yani. Önereceğim kitaplar bu kadardı. Şimdi bahsedeceğim dizi ise You dizisi. You dizisinin ana erkek karakteri Joe Goldberg. Joe Goldberg bir kütüphaneci ve kütüphanede çalışıyor. Bir gün kütüphanesine gelen bir kadına aşık oluyor ve onu takip etmeye başlıyor. Sadece sosyal medyadan değil, onun evine kadar gidiyor, odasının içini inceliyor. Evde yokken evine falan gidiyor. Yani sapık diyebileceğimiz tür, türde bir insan. Ama film bunu bayağı bize iyi bir şekilde romantize ettiriyor yani. Ee, o yüzden adamı sapık olarak görmüyorsunuz.
Ondan sonra bu dizi arkadaşlar beş sezon. Ben yalnızca üç sezonunu izledim. O yüzden üç sezonu hakkında konuştum. Ben kesinlikle bu diziyi çok sevdim. Aşırı stalkerlıkla ilgili böyle e, Hailey Bieber'ın erkek versiyonu veren, Hailey Bieber'ın erkek vibe'ı veren bir karakteri. Ya anladınız ya, ben ay konuşmuyorum ya, neyse. Tam olarak öyle. Bahsedeceğim dizi de Pretty Little Liars. Şimdi arkadaşlar Alison diye bir tane karakterimiz var. Bu Alison kayboluyor. Bu Alison'ın dahil olduğu beş kızlık bir arkadaş grubu var. Alison beşinci üyesi. Alison bir gece kayboluyor. Aradan bir yıl geçiyor. Ee, Alison'ın cesedi bulunuyor ve Alison'ın cenazesine gidiyor arkadaşları. Alison'ın cenazesine gidiyorlar. Cenazenin çıkışına da bunların hepsine A isimli bir kişiden mesaj geliyor. Ve bunlar da bu kişinin Alison olabileceğini düşünüyorlar ama aslında Alison'ı gömdüler. Bu kişi bunları sürekli böyle mesajlarla taciz ediyor. Bazı şeylere zorluyor. Bunların hayatına çok hakim birisi. Dizi boyunca bu A'in kim olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Ben yine üç sezonunu tek izledim. O yüzden şöyle söyleyebilirim ki gerçekten mükemmel ilk üç sezonu. Hani benim şu dizileri böyle sonuna kadar izleyememe gibi bir takıntım var. En fazla üç sezon izleyebiliyorum. Diğer sezonları izleyemiyorum. Çünkü yirmi beş bölüm falan bir sezon yetmiş böl-, yetmiş beş bölüm yapıyor yani. Çok fazla, anladınız mı? Hani ekran sürem yetmiyor. Hani yettiremiyorum. Ee, böyle gizem seviyorsanız, birazcık da arkadaş grubu seviyorsanız, böyle gruplaşma seviyorsanız, aşk seviyorsanız falan filan bu diziyi kesinlikle izleyebilirsiniz. Bu diziye on üzerinden puanımsa sekiz. sekiz gayet yeterli. Bir diğer bahsedeceğim dizi ise Outer Banks. Outer Banks'in ben tüm sezonlarını izledim arkadaşlar. Gayet güzel. Eğer böyle denizcilik, hazine, arkadaş grubu, arkadaş grubunda oluşan aşklar, bu tarz şeyleri seviyorsanız kesinlikle bu diziye de bir göz atın derim. Çok güzel bir dizi. Ee, ben çok severek izledim. Bu diziye de on üzerinden puanım sekiz. Heyecanı, aksiyonu, sürükleyiciliği mükemmeldi. Bu diziyi de kesinlikle izleyebilirsiniz. Yani. Ondan sonra şimdi arkadaşlar filmlere geçelim. Ben burada filmleri çok seven insan değilim. Ben daha çok dizi insanıyım. Dizileri de çok sonuna kadar izleyemiyorum ama hani dizi daha çok seviyorum. Çünkü filmlerde olaylar daha hızlı gelişiyor. Filmlerde ise en sevdiğim film, hani bu yıl izlediklerim içerisinde en sevdiğim film Esaretin Bedeli. Esaretin Bedeli arkadaşlar konusu tam olarak şu. Bir adam var, bankacı, karısının onu aldattığını öğreniyor ve karısı onu aldatırken ölü bulunuyor. Se- onu aldattığı sevgilisiyle beraber ölü bulunuyor. Cinayet bu adamın üzerine kalıyor. Adam da hapishaneye giriyor. Ve hapishaneden kurtulmaya çalışıyor. Ama bildiğiniz duvar kazarak çıkma yöntemi değil. Adam çıktıktan sonra dışarıda kendi yeni kimlik, yeni bir ehliyet, üzerine yapılmış sigorta şirketi falan filan, hani böyle her şey der. Çünkü bu adam bankacı ve bilinçli birisi yani. Sen izlerken de film size bunu sindiriyor. Böyle çok güzel ilerleyen filmlerden ve sevdiğim filmlerden bir tanesi oldu. O yüzden ben bu filme on üzerinden on veriyorum. İkinci bahsedeceğim film ise e, Ben Efsaneyim, I'm a Legend. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bir ana karakterimiz var. Dünyada tek başına kalıyor ve hayatta kalmaya çalışıyor. Bunu izlerken o kişi hani kendi psikolojisi bozulmasın diye heykel, mankenlerle falan böyle konuşması, onlarla şey yapması falan hani çok distopik.
O yüzden ben bu filmi de bayağı beğendim. Konusu da benim bayağı ilgimi çekmişti yani. Ee, bu filme de on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle ki e, tabii ki de dediğim gibi en başta benim tüm izlediklerim, tükettiklerim bu, bunlarla sınırlı değil. Daha fazla ama ay nefes alamıyorum. Ah, neyse. Ee, tabii tükettiklerimin hepsi bu kadar değil. Bunlar benim sadece size önermek istediklerim, bahsetmek istediklerimden birkaçı. Ama yani iyi bir video olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi beş bana bunları okuttu, izletti diyebileceğim tarzda. Hani aklımda kaldı dedirtebilecek şeyler bunlar. Ee, iki bin yirmi beş boyunca ben bunları yaptım. Siz ne okudunuz, ne izlediniz? Aşağı yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. Eğer önerdiğiniz şeyler varsa ben de iki bin yirmi altı yılında e, bunları izlemeye talibim açıkçası. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, kendinize dikkat edin. Bu arada bu videoda hiç abone olun, like atın demedim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelen videolardan da haberdar olmak için şu bildirim ziline bir basın Allah rızası için. Zaten şurada yirmi dört kişiye video çekiyorum. Reklam yok. Her neyse zaten şurada yirmi dört kişiye video çekiyorum. Bari bir karşılığını göreyim. Bu arada shorts videolarım keşfet oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Umarım, umarım gitgide kanalımız büyür ve kocaman bir family oluruz. Family, family oluruz. Ee, neyse diyeceklerim bu kadardı bu arada. Sürekli buradan bakıp bakıp kopya çektim, haberiniz olsun yani, hakkınıza girmeyeyim. Şimdi sanki aklımda varmış gibi konuşmayayım. Hep buradan baktım, kopya çektim. Videomu izlediğiniz için hepinize minnettarım. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Eğer videomu sevdiyseniz, videomu sevdiyseniz kanalıma like, vid- videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bye.